Evet arkadaşlar, yeni bir derste daha beraberiz. Bugün sizlerle kalkülüsün ikinci dersini anlatıyorum. Yani kalkülüs bir ikinci ders sayı sistemleri diye geçiyor. Şimdi öncelikle sayı sistemleri e, kümelerden oluşan sayı sayıları düşünün. Mesela şöyle n kümesi diyelim. N nelerden oluşacak? Bir doğal sayılar kümesi diye geçer. üç, dört, sonsuza kadar böyle gidiyor. Gösterilen bu kümeye doğal sayılar kümesi denir. Bu kadar basit. Ee, tabii x artı iki eşitliğini çözerken doğal sayılar kümesinden yararlan, yararlanamayacağımız için yeni bir kümeye ihtiyaç duymuşuz. Bu da tam sayılar kümesi olarak geçiyor. Z şeklinde yazılıyor tam sayılar kümesi. Nelerden başlayacak? Biraz şöyle gidelim. Eksi sonsuz. Eksi beş, eksi dört, eksi üç böyle. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç böyle sonsuza kadar. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar böyle gidiyor. Şunu biraz küçültelim. Yeniden boyutlandır. Heh. Ancak tam sayılar kümesiyle de bazı şeyleri çözemiyoruz. Denklemleri, eşitlikleri, eşitsizlikleri.
Çözemeyebiliriz. Güzel. Bunun içinde e, rasyonel sayılar kümesi. Örneğin şöyle bir denklem düşünelim. Biz bu denklemleri çözebilmek için rasyonel sayılar kümesinden yararlanıyor olacağız. O da şöyle gösterecek Q harfiyle. Öyle ki A bölü B, B eşit değil sıfır. A ve B elemanıdır Z şeklinde yazabiliriz bu kümeyi de. Bu kümeler önemli. Birçok şey çalışacağımız yerde bu kümeleri kullanacağız. Örneğin ben buraya üç bölü üç yazsam bu hem elemanıdır Z hem de şeyin elemanı olur. üç bölü üç. Rasyonel de bir sayı olur ayrıca, değil mi? Eşitlik koymayacağız. Elemanıdır. Böyle yazabiliriz. Notumuz var bir tane. Not her rasyonel sayı sonlu veya sonsuz devirli ondalık sayıdır. Her ondalıklı sayı bir. Şimdi Ne demek istedim? Okuyalım. Her rasyonel sayı sonlu veya sonsuz devirli ondalıklı sayı. Neydi devirliler? Şöyle yazılıyordu. bir virgül bir mesela bir, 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 bir. Bunu şöyle de yazabiliriz değil mi? Biri dev, devirli kısmında. Bunu rasyonel sayı şeklinde de yazabilirsin diyor. Lise bilgisinden dolayı. Neydi? Sayının tamamı bir bölü dokuz. Böyle devrediyormuş. Devreden kısım. Aynen. Mesela bir bölü iki bir rasyonel sayı değil mi? Ben bunu sonlu devirli diye yazabilirim. Nasıldı? beş ile genişletiyorduk zaten. Böyle yazabilirim. Evet. Bir tane daha maddemiz var. Sonsuz ve devirli olmayan, sonsuz olacak. Hmm. Ve devirli olmayacak. Devirli olmayan sayılara irrasyonel ve şöyle göster Q, hani rasyonel sayıların şuradaki gösterimi ya hani. Bunun yanına bir tane şey koyacağız. Çizgi şeklinde gösterilir. Bu kadar basit. Rasyonel sayılar hani kesirli şekilde de yazılıyor ya, devirli, sonlu devirli ya da sonsuz devirli olabiliyor. Bu sayılarla irrasyonel sayıların birleşimi bize reel sayılar kümesini verecek. Bu da evrensel kümeye eşit olacak. Küme.
İrrasyonel sayıda örnek verecek olursak E sayısı yedi, pardon Z yazdım. E sayısı bir sayı ama şöyle bir sayı. üç, sekiz, beş, iki böyle gidiyor. Örnek verecek olursak pi sayısı, pi sayısı üç virgül on dört sonsuza kadar gidiyor. Sonsuz ve devirli olmayan sayılar bunlar. Kök iki mesela, kök iki, kök üç. Böyle çoğaltabiliriz. Yani kesirli şekilde yazamayız aslında baktığımız zaman. Evet. Şunu mesela yetersiz kalıyor. Niye? Şimdi şöyle x kareyi çözmeye kalkalım şimdi. Şuraya attım. ikiyi karşı tarafa kök içine aldım. Ne kaldı burada? Burada tabii ki x kalıyor. Şimdi bu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bir karmaşık sayı. Kökün içinde eksi olduğu için, reel sayı olmadığı için bunu çözemeyiz. Yani reel sayılarda çözemiyoruz. Karmaşık sayı olduğu için böyle çözemeyiz. Gelelim sayı ekseni, reel ekseni. Şimdi şöyle bir eksen.